Macron Merkel'le aynı düşünmüyor Türkiye konusunda. Gene tarihi bir analiz yapalım. Türkiye Birinci Dünya Savaşı'na Almanya'yla girdi değil mi? Bugün hala Almanya ile iş götürmeye çalışıyor Türkiye. Fransa da Almanya'ya belirli açılardan diyor ki ya yani burada Türkiye'nin yanında olarak ara buluculuk yapamazsın. Avrupa Birliği üyesiysen Türkiye, Avrupa Birliği üyesi gibi davran ve her şeyden önce Yunanistan'ı ikna et Türkiye'nin yanında olmadığına. Merkel'in de yaptığı son, son günlerde Yunanistan'ın arkasındayız diyerek Yunanistan'ı biraz masaya çekmeye çalışıyor. Çünkü Yunanistan Almanya'ya güvenmiyor, Fransa'ya güveniyor. Burada bana göre Fransa'nın yapmaya çalıştığı şeyi ben tekrar edeyim. Charles de Gaulle'ün Fransa'sını tekrar canlandırmak. NATO bugün krizde diyor. NATO'ya daha güçlü bir Fransa getirmek lazım. Amerika ile ilişkilerde, Çin ile ilişkilerde, Rusya ile ilişkilerde Macron damgasını vuruyor. Ve şu anda Merkel gidici ama Macron kalıcı bir seçim daha kazanabilir. Fransa'yı daha ciddi bir küresel güç haline getiriyor. Ve burada Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki revizyonist politikalarıyla Fransa'nın Akdeniz'deki statükocu politikaları çakışıyor.